Önce meditasyon pozisyonunuzu alın. Eğer yapabiliyorsanız lotus oturuşu buna çok uygundur. Ancak yeni deneyim kazananlar bağdaş kurup oturduklarında daha rahat edebilirler. Omurganız mutlaka dik olmalı. Rahat bir durumda olmalısınız. Meditasyon esnasında kendinizi rahatsız hissettiğinizde etkiyi almanız zorlaşabilir. Yere oturmak zor geliyorsa bunu bir sandalye üzerinde de ya da koltukta da yapabilirsiniz. Ancak kesinlikle yatağa ya da yere uzanmayın. Ayaklarınız ve elleriniz açık bir konumda olsun. Ayak tabanlarınız eğer sandalyede ya da koltukta oturuyorsanız mutlaka yerde olsun. Şimdi derin nefesler almaya başlayın. Nefes alırken önce diyaframınız, sonra göğsünüzün alt kısmı, daha sonra orta kısmı, en sonda üst kısmı havayla dolmalı. Nefesleriniz yavaş ve derin. Zihninizden tüm düşünceleri uzaklaştırın ve sadece nefesinize konsantre olun. Eğer aklınıza farklı bir düşünce gelirse onu sadece izleyin. Bırakın beyninizden akıp gitsin. Siz nefesinize konsantre olmaya devam edin. Bu şekilde birden ona kadar nefesler alıp verin. Sadece nefesinize odaklanarak gevşediğinizi ve tamamen rahatladığınızı hissedin. Bir, nefes alıp verin. İki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Vücudunuzdaki tüm kaslar gevşek ve tamamen sinir sisteminiz rahatlamış bir durumda. Şimdi elinizi kalbinizin üzerine koyun. Kendi kendinize ve duyacağınız bir sesle. Seni seviyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Kendimi sadece sana adıyorum. Sen çok önemlisin ve hayatın değerli. Sen biriciksin. Bu dünyada senden bir başka bir tane daha yok. Kendi değerini biliyorsun ve hayatta her zaman senin değerini bilen insanlar bu andan sonra karşına çıkıyor. Bu sözleri tekrar edin. Seni seviyorum. Seni olduğun gibi kabul ediyorum. Kendimi sadece sana adıyorum. Sen önemlisin. Hayatın değerli. Sen biriciksin. Senden başka bir ben daha yok bu dünyada. Şimdi kalbinizden sevginin yolunu izlemesi için size rehberlik etmesini isteyin. Ondan sizinle daha açık bir biçimde konuşmasını isteyin. Ona onu dinleyeceğinizi söyleyin.
Siz kalbinize güvenebilirsiniz. Elinizi şimdi yavaşça bedeninizin yanına bırakabilirsiniz. Kalbinizi bir yıldız olarak hayal edin. Ve bırakın onu. Bedeninizin bütün hücrelerine sevginin ve ışığın tamamen geçtiğini hissedin. Kalbinizden yayılan ışığın bedeninizi dengelediğini ve bununla birlikte bir uyuma kavuştuğunu, yeniden canlandırdığını ve tüm bedeninizdeki yaşam enerjisinin akışını güçlendirdiğini hissedin. Belki bu şekilde bir süre kalabilirsiniz. Şimdi odaya geri döndüğünüzde derin bir soluk alıp verin ve tüm bedeninizde sevginin parladığını, ışıldadığını ve hücrelerinizin yeniden yaşam enerjisiyle canlandığını hissedin. Yavaş yavaş gözlerinizi aşağıdan yukarıya doğru açabilirsiniz.